UFO, sağlıklı serinlik.
Değerli izleyiciler merhaba. Siyasi Akıl'la yeniden birlikteyiz. Bugün tüm dünyanın gündemini sarsan bir olay yaşandı. El-Kaide terör örgütünün lideri Osama Bin Laden, Pakistan'da bir grup Amerikalı askerin yaptığı bir operasyonla tanıdık bir kavramla, deyimle ölü olarak ele geçirildi. Amerikalılar bunu büyük bir teröre karşı zaferde büyük bir adım olarak kutladılar. Bütün dünyada yankıları oldu. İşte biz de bugün bunu konuşacağız. Bin Laden'in yakalanması, daha sonra öldürülmesi gerçekten Amerika'nın tırnak içinde teröre karşı savaşında büyük bir aşama mı ifade ediyor? Bölge içinde ifade ediyor. El-Kaide dediğimiz terör eğilimi, terör hareketi, örgütü her neyse bundan zayıflayarak mı çıkacak ya da çok da değişmeyecek mi? Bu bir ideoloji ve Amerika'ya veya Batı'ya karşı olan mücadele sürecek mi? İşte bütün bunları konuşacağız. Vaktimiz kalırsa Türkiye'nin biraz dış politika sorunlarını konuşacağız. Suriye ve Orta Doğu ile ilgili. Bu konuda da görüşlerine başvuracağımız iki konuğumuz var. İstanbul'da ve Ankara'da. İstanbul'da stüdyo konuğumuz Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Han. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Ankara'da ise SETA Enstitüsü'nden dış politika uzmanı Doktor Selin Bölme var. Selin Hanım iyi akşamlar, duyuyor musunuz beni?
İyi akşamlar, duyuyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler, geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ahmet Bey'le başlayalım, ben size döneceğim tekrar. Dediğim gibi konumuz yani Bin Laden ve Amerika'nın 10 yıldır sürdürdüğü işte bu teröre karşı savaş dedikleri şey de gerçekten tabii önemli bir aşama. Ya da aşama mı sizce yani Bin Laden'in ölü ele geçirilmesi?
Önemli bir psikolojik eşik ama El-Kaide'nin eylem yapabilirliğini ya da yapamazlığını doğrudan etkileyecek bir mesele değil. Çünkü zaten Bin Laden sembolik bir isimdi. Çok uzun zamandır kaçıyor Bin Laden ve saklanıyor. Yani öyle bir yaşamın içerisinde ne kadar bir örgütü kontrol etmek mümkündüyse o kadar kontrol ediyordu El-Kaide'yi zaten. Bunun da çok yüksek bir kontrol düzeyine işaret etmediği muhakkak. Ama ondan öte El-Kaide'nin yapısı gereği bunun da çok fazla bir önemi de yoktu. Çünkü El-Kaide işte 11 Eylül'ü gerçekleştirdiği zaman o zaman işte moda bir tabir vardı. Bu işte bir Postmodern terör örgütü ya da işte matris organizasyon falan diyorlardı. Aslında bir takım açılardan baktığınız zaman klasik, hani 20. yüzyılda görülmüş, bilinmiş, 19. yüzyılda Marksist anarşizmde kökenleri olan böyle birbirinden bağımsız hücrelerin faaliyet göstermesiyle minimal merkezi kontrolle faaliyet gösteren bir örgüttü El-Kaide.
Biraz ideolojiydi aslında bir taraftan da.
O dönemde.
Yani çünkü değil mi?
O gün bu kadar değildi ama 2001'de böyle bir yapısı vardı.
Değil.
2001'den bugüne dediğiniz doğrudur. Her geçen yılla beraber El-Kaide örgütünün ifade ettiği ağırlık azaldı ama El-Kaidecilik denilen fikrin ve o El-Kaide'nin oluşturduğu zeminin üzerinden yürütülen eylemlerin o vizyonla, o başarı menkıbesiyle, yani El-Kaide perspektifinden, El-Kaidecilik perspektifinden baktığınız zaman 11 Eylül'ün Pentagon'a, işte New York'un göbeğinde Dünya Ticaret Merkezi kulelerine saldırılması ve bunların işte ikisinin yıkılması, öbürünün vurulmuş olması ile çok önemli bir başarı menkıbesi yaratılmıştı.
Bu Bin Laden'in hatta ünlü bir lafı vardı yani bir konuşmasında. Güçlü at, insanlar bir güçlü bir de zayıf at görünce güçlüyü tercih eder falan. Yani 11 Eylül'deki eylem El-Kaide'nin gücünü ve başarısını hani göstererek insanların işte gönlünde, bazı insanların gönlünde bir taht kuracak falan gibi bir zihniyet vardı.
Evet. Evet, doğrudur. Ve işte o başarı menkıbesi, o fikir etrafında bundan ilhamlanan diyeyim, bir takım El-Kaidecikler türediler. Ve o El-Kaidecilik fikrini, El-Kaide'nin idealini benimseyerek dünyanın çeşitli yerlerinde bağımsız bazen, bazen çok işte gevşek koordinasyonlu eylemler gerçekleştirdiler. Bunlar El-Kaide'nin daha önceden kurmuş olduğu altyapıdan zaman zaman faydalandılar. Ama işte Bin Laden bir biçimde tepede karar veriyor. Eymen el-Zevahiri ile bunu konuşuyor. Sonra işte oradan Jakarta bürosunu arıyor. Onlar da Londra'yı arayıp hadi vur diyorlar diye gerçekleşmiyordu El-Kaide'nin eylemleri zaten.
Şöyle gerçekleşiyorlar. Londra'da yani Amerika ve İngiltere politikalarına öfkeli olan bir kısım gençler işte biz de onlar yaptı biz de yaparız deyip internetten de biraz bir ilham ve biraz bilgi alıp belki nasıl bomba yapıldığını bilgisini alıp, değil mi?
Aynen öyle. Tabii. Hele Afganistan'dan sonra, Afganistan'da Taliban yönetiminin iktidardan çekilmesi ve Afganistan'da fiilen kamp durumundan çıkıp ülkenin savaş alanı haline gelmesinin ardından ve Irak'ta da transforme olan bir savaşın söz konusu olduğu bir ortamda El-Kaide'nin artık hani böyle bir örgüt olarak varlığından söz etmeye imkan yoktu. Ama Bin Laden çok önemli bir simgeydi. Zevahiri de Örgütün beyniydi.
Evet.
Şimdi Bin Laden evet Mısırlı.
Mısır Zevahiri değil mi?
Bin Laden'in ölümü neyi değiştirecek diye sorduğunuz zaman zaten bu ikilinin varlığına konsantre olmak gerekir. Şimdi düşünün, siz ve ben bir örgüt kurduk. Siz simge isimsiniz, ben beyniyim ya da tam tersi, neyse. Bu kadar akıllı olduğunuz durumda bana niye ihtiyacınız var? Yani siz zaten beyninizde bu işi götüren ve bir adamsanız ve benim bir fonksiyonum yok. Ya da ben bu kadar simgesel olarak ağırlıklıysam size ihtiyacım yok. Eğer ikimiz bir arada varsak bu ikimizin birbirine ihtiyacı olduğunu gösterir. Yani birimiz bir şeyleri çekebiliyor, itebiliyor. Birimiz de başka bir takım alanlarda prestij sağlıyor, işte bir kaynak sağlıyor falan. Bu bir sinerjimizin olması gerekir. Şimdi Zevahiri o nedenle Bin Laden'siz çok büyük anlam sahibi olmayacaktır. Ne kadar denese de o meşruiyeti alamayacaktır. Bin Laden'in sahibi olduğu. Bin Laden'in ölüsünün üstünden meşruiyet kazanmak da zor bir iştir. Zevahiri'nin o işi yapabilecek konumda olduğunu, üstündeki tarihsel diyeyim yükle tabii. Hani tarihsel kavramını çok büyük anlamlar yüklemeden ama o tecrübeyle Zevahiri'nin öyle bir muktedirliği yok. Nitekim Bin Laden de işte örgütün geleceğiyle ilgili söz söyleyip belirleyici olacak konumdan oldukça uzak.
Evet, ama siz özetle yani aslında bu eylemin, yani Bin Laden'in Amerikalılar tarafından öldürülmesinin El-Kaide terörü dediğimiz problemi ortadan kaldırmayacağını düşünüyorsunuz.
Kaldırmayacağını düşünüyorum. Bir, iki, El-Kaide'nin yapacağı veya yapamayacağı operasyonları negatif veya pozitif etkileyemeyeceğini düşünüyorum.
Etkileyemeyeceğini düşünüyorsunuz.
Ha, simgesel bir manası var, Amerika için bir manası var, evet, ama El-Kaide'nin özelinde, El-Kaideciliğin genelinde böyle bir anlamı, yani bir kısıtlama ve ağırlığı olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Yok. Evet. İsterseniz o zaman bir de bu konuda Selin Hanım'ın görüşlerini alalım. Ankara'ya dönelim. Selin Hanım, siz dinlediniz herhalde konuştuklarımızı. Siz ne düşünüyorsunuz bu El-Kaide örgütünün eylem potansiyelini, belki de motivasyonunu, moralini düşürecek bir adım mıdır, yoksa çok da önemli bir şey değil midir aslında?
Ben biraz daha başka bir çerçeveden bakmak istiyorum. Öncelikle bu eylemin gerçekleştirildiği zamana baktığımız zaman, yani Usama Bin Laden'in bundan 5-6 sene önce öldürülmesi çok daha büyük bir etki yaratacakken, çok daha ciddi sonuçlar olacakken bugün öldürülmesinin aynı sonuçları yaratmayacağını düşünüyorum. Yani bu hem örgütün kendi içerisindeki etkisi anlamında hem de dünyaya vereceği mesajlar anlamında bu böyle. Çünkü zaten bir süredir El-Kaide'nin ilk saldırıların gerçekleştirdiği dönemdeki gibi Orta Doğu coğrafyasında cazibe merkezi olma özelliğini yitirdiğini biz görmeye başlamıştık. Ve özellikle de aslında bu El-Kaidecilik fikri ya da El-Kaide'nin savunduğu değerler, onun üzerinden bir şeyler söylemek bu Arap Baharı ile birlikte iyice değerini kaybetti. Çünkü insanlar niye böyle bir örgüte üye olurlar, niye bu örgütün eylemlerine destek verirler veya bu örgütü şubelerini oluştururlar, bu eylemleri kopyalarlar. Biz buna baktığımız zaman esas bu coğrafyada Batı'ya ve Amerika'nın politikalarına bir tepki olarak bu örgütün güçlendiğini görüyoruz. Oysa bugün bu protestolarla birlikte, bu protestolar zinciriyle birlikte diktatörlerin olmadığı bir coğrafyada, diktatörlerin yıkılmaya başladığı bir sistem içerisinde halk böyle bir örgüte destek vermektense kendi içlerindeki muhalefetle bambaşka bir ülke, başka bir ülke dış politikası oluşturmayı tercih edeceklerdir ve bu oldukça bu örgütlerin, yani buradaki devletler kendi dillerini konuşmaya başladıkça ve Amerika'nın bölgesel politikalarına izin vermeyecek bir sistem oluşturmaya başladıkça, daha demokratik ülkeler haline gelmeye başladıkça zaten güç kaybedecekti. Ve tekrar bakarsak o anlamda zaten hani bu bir süreçti. O yüzden de El-Kaide'nin Usama Bin Laden'in bu süreçte şimdi gözden çıkarılması Amerika için son derece anlamlıydı. Yani bu istihbaratın şimdi sağlanması, kendisinin öldürülmesi. Çünkü bir yandan da işte ya şu anda yapıldığı zaman biz bir zafer kazandık denebilecek bir pozisyondaydı ve aynı zamanda da Amerika'nın aslında daha fazla Usama Bin Laden üzerinden politika üretmesi de gittikçe imkansız hale gelmişti zaten baktığımız zaman. Bütün bu değişim halkası içerisinde. O yüzden teröre karşı bir savaş kazanmış mıdır Amerika kendi tanımıyla? Zaten bunun söyleyebilmek için Amerika'nın teröre karşı savaşla ne kastettiğinden emin olmamız gerekiyor. Yani bu eğer yani son dönemde özellikle hani baktığımız zaman biz zaten bunun Üsame Bin Laden'le bir kan davası mıydı bu? Yani böyle bir şey olmadığını biliyoruz. Bu çok ucu açıktı. O yüzden bütün coğrafyayı sardı. Komünizm tehdidinin yerine konan, işte onun yerini alan, daha kaygan, daha değişken, içeriği değişebilen, coğrafyada çok rahat müdahale imkanları sunan bir terör kavramı yaratıldı ve buna karşı Amerika savaş veriyor dendi. Ama ondan sonra işte bir yandan da Üsame Bin Laden üzerinden bu sembolleştirildi. Bugün öldürülmesi bütün terörü sona erdirir mi? Tabii ki sona erdirmeyecektir. Ama işte bundan sonraki süreçte biz Amerika'nın nasıl bir politika izleyeceğine bakacağız. Çünkü şunu da tercih edebilir Amerika.
İşte biz yeni eylemler olur ve yeni bir teröre karşı savaş söylemi üretilebilir veya hayır, bu coğrafyada bunun gerçekten artık bir karşılığının olmadığını kabul edip bu teröre karşı savaş söylemine işte biz zaten bu savaş bitti, biz bu savaşı aslında kazandık. Hani hiçbir zaman kazanılmayacak bir savaş bu zaten teknik olarak ama hani semboller üzerinden ve başka bir dil geliştirmeyi de deneyebilir.
Evet. Dediğiniz üzerine bir şey sorabilir miyim? Yani biraz daha açarsak, biraz daha da böyle sokaktaki dille ben açıklayayım. Türkiye'de şöyle bir bakış açısı çok var. Siz buna tam nasıl bakıyorsunuz onu da merak ediyorum. Hani Bin Laden dediğimiz işte şahıs ve bu El-Kaide örgütü zaten Amerika'nın kendi yarattığı bir şeydir. Zamanında Sovyetlere karşı kullandılar. Sonra da yani Sovyetlere karşı kullanmaları bir realite ama sonra da kendilerine karşı kullanıp, daha doğrusu yani böyle bir hayali düşman yaratmak için özellikle istediler ki Bin Laden Amerika'yı vursun. Yani böyle bir danışıklı dövüştü. Şimdi de ihtiyaçları kalmadı, attılar, yerine başka kukla çıkaracaklar. Şimdi bu çok yaygın bir kanaat. Siz bunu nasıl görüyorsunuz yani? Böyle mi, yoksa Amerika hakikaten yani başta Sovyetlere karşı destek verdi ama sonra kendi ajandasını uygulamaya başlayan bir hareketti ve Amerika ile çatıştı gerçekten ve Amerika en son işte uğraşarak bir şekilde yakaladı mı? Yani öyle gözüktüğü gibi mi, yoksa böyle bir ya nasıl olsa bu Amerikalılar bunu zaten kendi çıkarmışlardı, böyle bir film seyrediyoruz gibi mi? Yani iki bakışta Türkiye'de olduğu için ve yani dünyada sizin kanaatinizi öğrenmek isterim.
Ben Üsame Bin Laden'in gerçekten bu El-Kaide'nin kendi dinamikleriyle geliştiğini, gerçekten Amerika'nın politikasına tepki olarak bu eylemleri yaptığını ve bu şekilde bir örgüt haline geldiğini düşünüyorum. Doğru, Afganistan'da işte Sovyetlerin karşısında kullanmak üzere desteklenmiştir uzun yıllar. CIA'nin desteğini almıştır. Ama daha sonra bütün bu coğrafyada Amerika'nın geliştirdiği politikalar yani bunu doğurmuştur aslında. Yani siz küçük bir adım atarsınız, yani bir tohum atarsınız ama bunun yeşereceği çok fazla alan vardır. Nitekim El-Kaide'nin bu kadar yaygınlaşması, her ülkede bir karşılığını bu coğrafyada, bölgede her ülkede bir karşılığını bulmasının sebebi de budur zaten. İnsanların kendilerini ifade etme kanallarının olmamasıdır. Ama tabii ki bu Amerika tarafından kullanılmış mıdır? Tabii ki kullanılmıştır. Yani çünkü biz şuna bakalım. 11 Eylül saldırılarından önce de El-Kaide'nin eylemleri vardı. Daha başka terör eylemleri de vardı. Dünyanın pek çok yerinde, yani terör 11 Eylül saldırılarıyla ortaya çıkmış bir şey değil. 11 Eylül saldırılarında 3000 kişi hayatını kaybetti ama bütün bu terör olaylarına baktığımız zaman biz hani kendi ülkemizden de biliyoruz.
Binlerce insan hayatını kaybetti. Yani bunun bir sembole çevrilmesinde, bir suni düşman yaratılmasında Amerika evet bunu kullanmıştır. Yani bunda yani şey yapacak bir şey yok, evet.
Yani bu bir söz. Evet, şunu soruyorum, hani Amerika tabii ki bunu bir yani söylem olarak kullandı. Yani bunun arkasında işte Amerika'nın silah lobilerinin filan Irak Savaşı'nda özellikle rolü de olabilir. Fakat şunu ben şimdi özellikle gelmek istiyorum. 11 Eylül olduğunda mesela o ikiz kuleler yıkıldığında Amerika'yı yönetenler çok iyi oldu, bizim çocuklar başardılar. Yani şimdi bu sayede bir sürü yer işgal edeceğiz mi dediler. Yoksa yani hani beklenmeyen, yani hesaplamadıkları bir şeydi ama sonra bunu tabii ki dış politikada özellikle Irak Savaşı'nda bahane olarak da kullanmaya başladılar. Bu ikisi farklı şeyler. Yani orada bir şey var, yani onu siz nasıl bakıyorsunuz onu merak ediyorum.
Ben Amerika'nın yani bunlar bir sürü komplo teorisi üretilebilir bununla ilgili. Bunların hiçbirini doğrulayabilmemiz ne yazık ki mümkün değil. Ama bu terör saldırısı olmasaydı bile Amerika'nın zaten bundan önce de demek istediğim oydu. Yani Amerika'ya yönelik terör saldırıları vardı. Belki kendi kıtasında olması bunu değiştirmiş olabilir ama yani işte bu Afrika'daki elçiliklere El-Kaide'nin yaptığı ya da işte bu Aden Körfezi'nde yine Amerika'nın gemisine yaptığı saldırılar. Ya bunlar belki kendi kıtasında olmasının getirdiği bir psikoloji vardı. Ama genel anlamda Amerika kendisine karşı yükselen karşıtlığın çok farkındaydı. Ve bu bir tek teröre karşı savaş söylemi de değildi aslında. Yani o zamana kadar zaten işte uyuşturucuyla müdahale eden bölgesel çatışmalara kadar pek çok tehdit unsuru belirlemişti. Yani biz 1990'dan itibaren Amerika'nın işte değişen güvenlik konsepti belgelerine baktığımız zaman çeşitlenmiş tehditler görüyoruz. Bu tehditlerden biriydi terör. Yani belki bunun, yani bölgesel çatışmalar da bu anlamda kullanılabilirdi. Yani bunun bu şekilde ön plana çıkmasını sağlayan olay olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Size tekrar döneceğim. İzin verirseniz Ahmet Bey'le devam edelim. Siz ne dersiniz bu, yani demin sorduğum ikileme? Çünkü hani bir uluslararası hani ilişkiler kavramsallaştırma var. Bir de hani çok Türkiye'de yani insanlar bu, mesela ben Twitter'da okuyorum, hani insanlar bu konuyu yorumlarken yani bir şöyle bir yorum var. İşte bu bir terör örgütüydü. Amerika'ya kafa tuttu. İşte bunlar Orta Doğu'daki yani haksızlıklara, adaletsizliklere, İsrail'in işgaline, İslam dünyası üzerindeki işte dikta rejimlerine, Amerika'nın desteğini alan dikta rejimlerine tepki gösterdiler. Bu tepki de anlaşılabilir bir tepkiydi. Ama bu tepkiyi terör yöntemiyle ifade ettiler. Yani bu yanlıştı falan diyen bir görüş var. Bir de ya bunları zaten hepsini Amerika baştan planlıyor. Biz bir film seyrediyoruz oturup diyen bir yaklaşım da var. Siz bunlardan hangisini ya da başka üçüncü bir yorumu hangisini doğru bulursunuz?
Şimdi efendim komplo teorileri çekicidir tabii. Çünkü dünya çok kompleks.
Bir sürü faktör aynı anda aynı sosyolojik etkileşimlerin, aynı psikolojik moodların falan içerisine akıyor ve oradan birçok kişinin davranışlarının sonucunda bir etkileşim, o etkileşimde bir sonucu ortaya çıkıyor. Bunu izah edip kavramak, bırakınız bunu televizyondan, gazeteden takip edenler için, çoğu zaman bu işin uzmanları için bile zor ve karmaşık.
Bile zor.
Böyle olunca tabii dünyayı tek sebepli sonuçlara indirgemek eğilimi baş gösterir. Bu nedir? Bu mesela televizyonda şahsınızı tenzih ederek söylüyorum. İşte orada oturan kişi döner şöyle bir soru sorar. Hocam Irak niye işgal edildi diye şöyle bir de hafif esrarengiz bir biçimde. Karşısında oturan şahsiyet de ona bir daha esrarengiz bir bakışla bakarak petrol, petrol der. O da petrol değil mi hocam diye karşılık verir. Anchor neyse. O da evet deyip susar. Şimdi kitle de ne anlar bundan? Tabii bu işler hep petrol yüzünden oluyor. Hoca da bir şeyler biliyor. Söylemiyor. Söyleyemiyor. Neden? Çünkü işte hani bu küresel güçler var.
Küresel güçler izin vermiyor.
İşte Bilderbergler, onlar bunlar. Bunlar bu hocayı da götürürler sonra. O da onu bildiği için susuyor. Bu arada ama bu gizliyi, bu saklıyı, bu örtülüyü söylemeden açık etmiş olduğu için hoca, herkes de anlar bunu ve rahat ederiz. Neymiş? Amerika Irak'a işte petrol nedeniyle girdi. Halbuki hani işte petrolün fiyatından miktarına, nerede kimin hangi kontrat aldığına kadar çok kompleks dünya enerji denkleminin Çin'in, Rusya'nın, Suudi Arabistan'ın içinde olduğu, İran'ın, Amerikan-İran ilişkilerinin içinde olduğu çok kompleks bir denklemden söz ederken bunu damıtıp işte tek sebepli bir sonuçla meseleyi izah etmek noktasında bir rahatlama. Yani anlaşılır olmaktan uzak olanı anlaşılır kılma, bizden uzak olanı bize yakın kılma gibi bir fonksiyonu var komplo teorilerinin. Onun için ben sempatiyle karşılıyorum bunları. Ama bunu yani sempatiyle karşıladığım bir şeyi sadece naif buluyor olabilirim.
Ama katılıyor musunuz? Katılmıyorsunuz.
Tabii biz bunu böyle söylediğimiz zaman kimi zaman tepki de doğuruyor. Yani işte bak adama bak, okumuş ve bunun ukalalığını yapıyor. Ama yani bu düzlemde. Şimdi bu benim çıkıp işte Beşiktaş'ın futbolcusu Quaresma'ya nasıl çalım attığını sormama benzer. İşte topa vuruyorum geçiyor gibi bir açıklamanın sonunda da tatmin olup yürüyüp gitmem gibi bir şey. Maalesef böyle değil. Yani bunlar ikincisi böyle olması, yani basitleştirerek karmaşıklaştırdığımız kadar basit değil bu işler. Bu birincisi. İkincisi Bu tür eylemler sonuçlarıyla değerlendirilmeli. Eğer konuya objektif yaklaşacaksak, bilimsel demiyorum, objektif, işin pratiğiyle kuramsal olan kısmını bir arada anlayabileceğimiz bir mesafeli yaklaşımdan bahsediyorum. Bunun yapılabilmesi için evet çeşitli basitleştirmeler genelleme manasına gereklidir. Evet işte olayın belli bir yönünün ön plana çıkarılması da kuşkusuz önemlidir, anlaşılır hale gelmesi açısından. Fakat esas önemli olan bu sonuç hangi gelişmelere yol açar diye düşünmektir. Dolayısıyla sorunun benim için anlamlı kısmı, biraz evvel işte bu Twitter'daki manzarayı anlattığınızda söylediklerinizin benim için anlamlı kısmı şu şeyden, noktadan itibaren başlar. Buradan sonra ne olacak? Çünkü nasılsa öncesini teyit etmek gibi bir kaygı içerisinde olsam bile bu kaygımı ömrüm içerisinde eğer birileri tutup WikiLeaks belgeleri gibi Pentagon'un gizli dosyalarını, bu arada işte BP'nin görüşmelerini Amerikan başkanı ile Bechtel arasındaki yazışmaları falan sızdırmazsa ve bunlarda bu görüşleri teyit edecek bir şeyler bulunmazsa, birileri Bilderberg toplantılarına gitmiş, birileri dönüp ya bunu evet orada konuştuktu işgal edelim diye ve gerçekleşti falan demezse bunları teyit edemem. Neyi teyit ederim? Bir fırsat çıkmıştır ABD için 11 Eylül'den sonra. Amerika Birleşik Devletleri bu fırsatı biraz evvel söylediğiniz gibi sonuna kadar kullanmaya çalışmış mıdır? Çalışmıştır. Evet, Osama Bin Laden bir Amerikan üretimidir. Tek başına üretmemiştir Mafya Amerika Osama Bin Laden'i. Soğuk Savaş konjonktüründe Afganistan'da kullanmak için doğru CIA ama Suudi parası ve Pakistan Gizli Servisi'nin de bir bu işi kolaylaştırıcı
Çok anlaşılamayacak bir şey de değil. Yani bir Müslüman ülke o zaman Sovyetler Birliği'nin işgali altına girmişti. Yani mücahitler Sovyetlere karşı savaşıyordu.
Amerika, aynen öyle. Amerika'dan o kadar basit ki yani kitaplara geçti artık bunlar.
Tamam.
Hani böyle ne bileyim uzman toplantılarına bile katılmak gerekmiyor. Yazılıp çizilmiş şeyler bunlar. Osama Bin Laden'in bu işin içerisinde, denklemin içerisinde Afganistan'da girmiş olmasının çok önemli nedenlerinden bir tanesi Türkiye El Faysal'ın elinin altındaki fonları CIA'nin elinin altındaki fonları kullanmasından daha rahat kullanabiliyor olmasıdır. Yani CIA eğer fon kullanıp Osama Bin Laden'e yardım edecekse kongreden falan bir komitelerden geçmek mecburiyetinde. İşte bir basın var, takip ediyor falan filan. Öbürünün başında böyle bir şey yok. Artı korkuyor musun Sovyetler Birliği Afganistan'a girdi, oradan Körfez'i etkilemeye başlayacak diye Suudi Arabistan? Evet, madem korkuyorsun ben bununla baş etmenin bir